elli dördüncü İstanbul Mücevher Fuarı'nda bana göre kuyum sektörünün dahi çocuklarından bir tanesi, dahi patronlarından bir tanesi Can Koçhisarlı ile beraberiz. Can Koçhisarlı özellikle son yıllarda platinyum ve altında e, su yolu tarzındaki ürünlerde yaptığı tasarımlar ve kilit sistemiyle ön plana çıkmış. Dünyada e, kendisine ait olan bir patenti ve dünyada hiçbir firmada sahip olmadığı özellikle su yoluyla ilgili çalışmaları ve ürünleri var. Şimdi bunlar nedir? Neden bu kadar özel ve dünyada sadece kendisine ait bir patentli e, ve özel bir ürün olduğunu e, Can Koçhisarlı'dan dinleyelim.
Her şeyden önemlisi yapmış olduğumuz milleme tekniği tamam bize özel vesaire ama sadece milleme tekniği de değil, farklı kullanmış olduğum puzzle parçalar gibi bunları bir de birleştirerek yaptım. Normalde geleneksel yöntemle babam, dedem gibi üstadların, atalarımızın yapmış olduğu sistemin dışında hem farklı teknikler kullandık hem de çok stabil olarak bir bayanın boynunda asla aşağı dönmeyecek, omuz kısımlarının içeriye vermeyeceği ama aynı zamanda da bir o kadar yumuşak olup bir bayanın boynunda böyle aşağı doğru dururken bir anda böyle yana doğru gitmiş bir kolyeden kurtardık toplumu.
Su yolundaki en büyük sorun bilekte ya da boyunda yan dönmesi ya da ters dönmesiydi.
Evet, evet, evet.
Senin kullandığın bu milleme tekniğiyle artık bunun olma şansı yok.
Çok daha stabil bir ürün çıktı ortaya. Aynı zamanda aynı sistemi platinde de kullandım, bileziklerde de kullandım. Kilit mekanizmasını daha farklı bir hale getirdim. Daha fijit, yani alt zeminde düz, bilekte ya da bu ensede herhangi bir takılmaya mahal vermeyen çok daha özel, düzgün bir kilit mekanizması geliştirdik. Bunun da patentini aldık tüm dünyada. Kullanmış olduğumuz milleme tekniğinde bir stabilizasyon sistemi var. Puzzle gibi millemeyi sadece bir yönde hareketli hale getiriyor. Diğer yönde hareketli hale getirmiyor. Bu da stabilizasyonu çok maksimum seviyeye çıkartıyor. Hem stabil oldu, hem çok hareketli oldu, hem de doğru yerde doğru şekilde duruyor. Aynı şekilde bileziklerde de bunu kullandım. Çok daha iri parçalarda da kullandım. Aynı kilidi çok büyük kilit mekanizmalarında da ya da çok küçük mekanizmalarında, yani bir milimden bir kırata kadar her boyda kilit ve gerdanlık ve bilezik millemelerini geliştirdik. Aynı şeyi küpelerde yaptık. Hatta platin kadar çok yumuşak bir metale de aynısını yapabiliyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kuyumculuk sektöründe sektörel anlamda söyleyeyim.
Millemeyi, altını yapıyoruz. Sonra ona bir şekil şemal verip çalışmasını bekliyoruz. Ama altın tek yönlü bir metal. Yani çektin, uzadı, tekrar geri gelmiyor. Hafızası olan bir metal değil. Ustalarımız
Bir nevi hafıza kazandırdın diyebilir misin?
hayır, sadece metalin hareket etmesi gereken yönde hareketlilik verip başka bir şey yapmamasını istedim. Ne yönde gitmesi gerekiyor? Kolye mi olacak? Sadece kolye yerinde hareket etsin. Omuzdaki kısımda mı hareket edecek? O zaman bilezik yönünde hareket etsin. Tekrar enseye mi dönmesi gerekiyor? O yönde hareket etsin. Ama bunların hepsi çok daha stabil halde olsun. Genellikle ustalarımız şey yapar. Bütün kolyeyi sıkı sıkıya miller. Affedersiniz, kazık gibi bir kolye olur. Kadının boynunda tek yönde durmuş, sabit duran bir kolye. Hareket etmeye başladığı anda başlar olduğu yerde rotasyon hareketini başlatmaya. Bir bakın.
Ve hiçbir zaman da düz göremezsin taşları.
Düz göremezsin. Belli bir zaman sonra o metal bir şekilde hafızasını kaybedip uzayacak. Sonra tekrar bütün taşlar aşağıya bakacak. Hayır, onu zorlamaya gerek yok. Bırakın metal olduğu gibi kendi yönünde hareket etsin. Hem yumuşak olsun hem de stabil olarak dursun. Bunu
Ne kadar zaman aldı peki bu sistemi geliştirmek ve tamamlamak?
altı yıl.
Şu anda patenti sana ait.
Evet, evet. Kullanmış olduğum milleme tekniği başka bir şey zaten arkadaşlar.
Ee,
Bakın, e, bu kadar büyük ve içi boş yuvaların bu kadar muazzam şekilde ve bu kadar yumuşak hareket etmesi ve aynı zamanda da bu kadar stabil durabiliyor olması zaten teknik olarak mümkün değil. Sadece mafsal yönlerini ve millemelerini kendimce uyarladım. Hiçbir şekilde zorlanmaması için, hatta tezgahta ustalarım kapattı, kaynattı. Tezgahtan çıktığı anda bu şekilde hareketli olarak çıkıyor. Yani biz buna ekstra bir kuvvet uygulayarak metali biraz sündürelim, biraz yönüne doğru eğilsin, bükülsün yapmıyoruz. Olduğu gibi sanki zincirmiş gibi ama pırlantanın takılabileceği kadar mukavemetli bir sade montür haline geldi.